Arkadaşlar, bir üniversite bölümü düşünün. Aylık 4000 dolar maaş versin size. 4000 dolar da ortalama şu an 160 bin lira yapıyor. Ve bu ya takipçi maaş listesine attı. Ve kendisi mühendis, dördüncü mühendis. Hani 4, 3, 2, 1 diye birinci mühendise kadar gidebilirse çok daha yüksek para alacağını söylüyor. Hemen SS'i paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar, kendisi gemi makineleri mühendisi. Dördüncü mühendis olmasına rağmen 4000 lira para alıyor. 160 bin lira para yapar. Çoğu kişi, çoğu mühendis şey söylüyor. Biz diyor hep gemide çalıştığımız için, evden uzakta olduğumuz için bu para bu kadar yüksek. Ben olsam şahsen bu bölümü yazar, bu bölümü okurdum. Niye? Arkadaşlar tamam, evden uzakta kalıyorsunuz. Ama sonuçta aldığınız maaş çok çok iyi. Ve aldığınız bu maaşla 5 yıl biriktirebilirsiniz de birinci mühendis olabilirseniz aldığınız daha yüksek paralarla yatırım yapabilir. Yani daha gelişebilirsiniz. İnsan çünkü olduğu yerde durmak istemiyor biliyorsunuz. Sürekli daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi ve sizi en iyisine çıkaracak bölümlerden bir tanesi. Evet, şey kısmına hak veriyorum. Aileden uzaksınız ama bu maaşa bence değer. İşte bundan dolayı maaşların bu kadar yüksek olduğunu söylüyor. Bir de ya bu bölüm popüler değil. Bir hiçbir koçluk öğrencim gelip de işte ben bu bölümden işte kazanmak istiyorum, maaşları çok yüksekmiş vesaire diye sorun olmadı. Takipçilerimden de hiç görmedim. Onun için arkadaşlar bir bakın bu bölüme. Gemi Makineleri Mühendisliği bölümüne bir araştırın derim. Bir de özellikle Instagram'da Piri Reis Üniversitesi'ni bitirenler bu bölümü yaklaşık ya 10 tane falan mesaj geldi bu şekilde. Hepsinin maaşı bu şekilde. Keza bugün bir maaş videosu daha yayınladım. Gemi makine mühendisi. O da ne kadardı? 250 bin lira mı? O civarda bir maaş aldığını söylüyor. Bir araştırın derim. Koçluk almak isteyen mesela başka sorunuz varsa yorumlarda buluşabilir, bana mesaj atabilirsiniz. YKS'nin maaşı en yüksek olan bölümlerinden bir tanesi olan DenizUlaştırmaİşletme mezunu takipçim maaş bilgisini paylaşıyor. İstanbul Üniversitesi mezunu, hemen ben de size paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde ne demiş? Uzak yol, ikinci zabit. Bunu araştırın arkadaşlar. Toplamda 4 tane zabit var diye biliyorum. Birinci zabitin maaşı daha fazla oluyor. Aylık gelirim 4250 dolar. O da 161 bin lira para yapıyor. Arkadaşlar yıllardır YKS'nin içerisindeyim. Anlam verememiş olduğum şey bu. DenizUlaştırmaİşletme ya inanılmaz paralar kazanıyorlar. 161 bin lira onlar için asgari ücret bu arada, onu söyleyeyim. Düşük bir paradır. Ama bu bölüme tercih verenlerin sayısı çok az. Onu anlamış değilim. Ha, şu sebebi var. Aileden uzaktasın yani gemi bir biniyorsun bir yıl yoksun yani, öyle düşün. Ama aldığın paraya değer. Tabii çok aileni seviyorsan, ben memur olayım işte eşim öğretmen olsun çocuğum olsun diyorsan tabii ki size göre bir meslek değil. Ama on binlerce YKS öğrencisi var. Hiç mi popüler olmaz bu bölüm? Halen daha anlamış değilim yani. Ve sıralamaları o kadar pilotaj kadar da yüksek değil. Bir bakın araştırın derim. Böyle videolar çektiğim bir sürü video var. Maaş SS'lerini paylaştım TikTok'ta. Onlara bakabilirsiniz ana sayfamdan. Koçluk almak isteyen mesajsın, başka sorunuz varsa yorumlarda belirtebilir, bana mesaj atabilirsiniz.